Çok rutubetli bölgeyi çok seviyor. Kırağdan pek etkilenmiyor. Biz 1000 tane falan yetişmiş ağacım var hemen hemen.
Japon armudu soğuktan çok etkilenmiyor. İklim şartları da uygun giderse üreticisine kazandırıyor.
Olursa çok kârı güzel. Verim de güzel, verimde sıkıntı yok. Yok, biz 20 liraya biz veriyoruz.
Necdet Boyundurukçu Sakarya'da 10 yıldır Japon armudu yetiştiriyor. Bir armut ağacından 200 kilo alınabiliyor. Diğer armut çeşitlerinden de oldukça farklı.
Organik bir çeşit. Artı mantar hastalıklarına çok dayanıklı. Böcekle mücadelemiz, başka bir sıkıntımız yok. Şu ağaçlara ben gübre bile atmıyorum kaç seneden beri. 1 kilo gübre at. Sık olursa tekleyeceksin. O kadar da olacak.
Pazarlama aşamasında tüccarın fiyat kırmasını ve tek kişinin insafına kalmak istemiyor.
Şimdi bir tane iki tane tüccar geliyor, üçüncüsü yok. Vermek zorundasın. Gönderemezsin onu geriye. Ama şimdi birkaç kişi daha olursa benim malım da değerli olur. Bilgilerimiz de artar.
Necat Boyundurukçu üretimde planlama çağrısı yaptı, çiftçinin desteklenmesi gerektiğini söyledi.
Biz dışarıdan ucuza alıyoruz, içeridekini de öldürüyoruz. Tamam mı? Şu anda buğdaycısı, mısırcısı, fındıkçısı herkes ağlıyor.